Hocam, Birmingham Üniversitesi'ndeki 1400 yıllık Kur'an-ı Kerim'in günümüzdeki Kur'an nüshalarıyla %99,5 oranında benzerlik arz etmesini kaçtı göstermesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Kur'an tahrif edildi mi? Birmingham Üniversitesi'ndeki Kur'an'ın 1400 yıllık olduğunu nereden çıkarıyorsun? O kadar çok safsata ile bulandırılmış bir konu ki, yok efendim Sana'daki bir Kur'an nüshasının silinmiş satırları vesaire. Kur'an-ı Kerim'in Muhammed'in ölümünden 50 veya 60 sene sonra yazıya döküldüğü kesin olarak biliniyor. Bundan önce ne kadarı, nerede, hangi yazıyla yazıya dökülmüştü konusunda ciddiye alınabilecek hiçbir veri yok. Sadece inanmak isteyenlerin inanacağı bir dizi safsata var. Bir dizi yarı doğrulardan ibaret şeyler var. 680'li yıllarda Halife Abdülmelik zamanında ilk kez Arap yazısı kodifiye edildi. Yani Kur'an'ı yazmak amacıyla Arap yazısı icat edildi. Daha önceki dönemde, yani Muhammed zamanında ve Muhammed'i izleyen 60 yılda Arap yazısı ile sadece bir takım grafitiler, sadece bir takım 3 kelimeden 5 kelimeden ibaret çiziktirmeler mevcut. Arap yazısı o dönemde bildiğimiz yazı değil, noktalar falan yok. Yani harekeler değil, noktalar yok. Arami yazısının eciş bücüş bir versiyonu, sadece not almaya yarar şey. Herhangi bir döneme ait yazıt, ciddi boyutlarda bir yazıt, edebi bir eser, mektup vesaire yok Arapça yazılı olarak. Çünkü Orta Doğu'nun yazı dili o dönemde herkes için, yani üst düzey dili, Latince gibi böyle kültürlü insan, yazı yazmayı bilen az sayıda insanın kullanacağı yazı Arami, yani Süryani yazısı. Hem Yahudilerin hem Hristiyanların kullandığı kitabi yazı bu. Muhammed zamanında da yazı denince bu yazı anlaşılıyor. Arapçanın bir aşiret dili olan Arapçanın yazılabileceği fikri henüz mevcut değil. Muhammed zamanında ve onu izleyen dönemde. Hazreti Osman zamanında komisyon kurulup Kur'an-ı Kerim'in yazıya döküldüğü şeklindeki iddia ancak olaydan yaklaşık 180 yıl sonra Abbasiler zamanında uydurulmuş bir rivayet.
Psikolojisi son derece net biliniyor Muhammed zamanında yazılmadığı. Muhammed'den çok uzun bir süre sonra yazıldığı da biliniyor. Fakat bu insanları huzursuz ediyor. O yüzden hani Muhammed'den sonra yazıldı ama o kadar da uzun değildi canım. İşte Osman zamanında, yani henüz insanların hatırladığı bir dönemde yazıldı şeklinde bir rivayet geliştiriliyor ta Abbasiler zamanında. Şu anda var olan bilimsel, yani objektif, soğukkanlı, dışarıdan bakan bir insanın ikna edileceği düzeydeki bilgiler şu ki 680 yılı civarında Emeviler zamanında derlendi. O zamana kadar şey neydi? Çok belirgin. Yani birazcık mesela Süryani geleneğini biliyorsanız, birazcık Yahudi geleneğini biliyorsanız nasıl aktarıldığı son derece nettir. İlahi şeklinde aktarıldı. Yani insanlar bunları ezberlediler ve bunları her cuma günü camide topluca ilahi şeklinde söylediler, kıraat ettiler. Tabii bundaki aktarım sıhhati konusunda en ufak bir fikrimiz yok. Olamaz da. Şunu biliyoruz, Kur'an'ı yazma aşamasına gelindiğinde her şehirde, her bölgede, Yemen'de, Şam'da, Küfe'de ayrı ayrı gelenekler vardı ve insanlar bayağı birbiriyle çatıştılar. Biz o ayeti öyle bilmiyoruz, böyle biliyoruz dediler. Bunlar Haccac'ın emriyle susturuldu ve ortak Emevi devletinin siyasi çıkarlarına uygun bir metin oluşturuldu. Hz. Muhammed'in ölümünden yaklaşık 60 yıl sonra ve 50 küsur yıl sonra.